Herkese merhabalar arkadaşlar. Part 7 veya 6 olması lazım ama bugün yeni evimizi yapıyoruz. Ben az önce video çektim ama video çektim derken sadece çocukların odasını tamamladım, o zaman kapandı. Sadece çocukların odası tamam. Ve evimde bu seçtim. Bakın şöyle boyun görüyor musunuz? Hadi gidelim. Üst kattan başlamıştım. Size çocukların odasını tanıtayım. Ay, ay, daha yeni uyanmış ben. <laughs> Açılsın bakalım. Bakın çocukların odasını böyle yaptım. Yine aynısını yaptım. Şimdi burayı tuvalet yapacağım. Buraya da anne ve babanın odası. Burası da bilmiyorum ki burayı da ne yapalım. Burayı da mutfak yaparız. İlk önce anne ve babanın odasını yapalım. <coughs> Şimdi şunu koyayım bence bu. Ama bu da güzel değil. Aa, bu çok güzel, bu koca. Bir tane beşik koyalım. Koyuyorum. Evet, şunu. Ne koysam ya? Bunu koyayım. Bir tane koyayım. Sesini kat. Şöyle şunu koyayım. Çok pempemsi oldu. Pembe. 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 <laughs> Söyleyemedim. İlk önce duvar kağıdı bence şu sarı olsun. Tamam. Bunu koyayım. Tamam, güzel ya. Ama şunu koyayım. Sarı sarı uyar. Tuvalete geldik. Hatta bakın burası tuvalet yapacağım. Aşağı katı banyo yapacağım. Bu ama dur ya da bu olmaz. Sadece pembe şeyleri koyacağım. Pembe. Burası sadece pembe renk olacak dedim ama güzel şeyler var. Pembe yok mu burada? Yok. İyi ki varmış. Pembe. Buraya ne koyacağım ben? Oraya da tabii ki de çamaşır makinesi var. Sığmıyor ya. Tabii çamaşır makinesi var mı? Lütfen olsun. Varmış. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ama durun. Bunlar küçük olduğu için iki tane çamaşır makinesi etiyor yani. Gördüğünüz gibi.
Şunu koyayım. Bunu şöyle şunu koyayım. Tamam. Hayır, bunu koymayayım ya da. Şey koyayım. Adı neydi? Robot süpürge ama pembe robot süpürge. Pembe robot süpürge yok mu? Pembe varmış. Ama şimdi çalışmayacağız. Şöyle. Bunu da buraya koyacağım. Tamam. Şu an her şey tamamdır. Şimdi duvar kağıdını değiştireceğim. Yerin zemini pembe olacak. Pembe. Şimdi bu pembe olur mu? Güzel olmadı ya. Sonraki yok. Güzel güzel ya. Güzel olmadı dedim ama bir yerden de güzel görünüyor şimdi. Tamam tamam, bu olsun. Bu nasıl ya? Bu güzel değil. Kapatalım bunu. Birazcık da buralar çok boş kaldı. Ne koyalım oraları? Tablo asamayacağımız. Aha. Aha, pembe var mı? İyi ki. Aklıma geldi. Buraya diş fırçaları koyacağız. Tuvalete giriyoruz. İnan ki makyaj malzemesi gördüm. Hepsini koyasım geldi. Neyse. Kaç kişiyiz? 1, 2, 1. Bir dakika saymam lazım. Kaç aileydik biz? 1, 1, bir dakika hemen buraya geliyorum. Bu kim? 1, 2, 3, 4. Bunun zaten var 5. Zaten bebekleri saymıyoruz. 4 tane koyacağım. 4, 1, 3, 4. Şimdi şey yok mu ya? Yok mu? Nasıl olmazsa? Diş macunu. Bu diş macunu olsun.
Aslında el kremi gibi ama pek çok şey kremi gibi kullanıyorum. Ben onu diş macunu olarak kullanacağım. Videonun yarısı gitti ya. Eminim ki part 2 olmadan bitmeyecek. Part 2 diyorum yine ya. Ya part 7 ya part 8. Bu part 6 olması lazım. Galiba. Şunu koyacağım. Niye bunun pembesi gelmedi? Hiç gelmiyor ama şundan. Neyse. Bunu koyuyorum. Ben burayı düzenleyeyim çünkü videonun yarısı hazırladım. Böyle buraya sabun da koydum. Tamam. Şimdi mutfağa geçeceğiz. Anne ve babamın odası da hazır. Mutfak. Her şeye görüşürüz. Bay bay. Sen de git. Bizim evimize kedi alsak mı? Yani görünce der ki biz kedi alak ama almak istemiyorum. Ayrıca. Şöyle. Duvarda bir şey olsun. Bir şey diyeyim mi? Bence böyle olsun. Tamam. Dolabı buraya koyalım. Hangisini koysak? Şundan koyacağım. <coughs> Ben sana. Tamam. Şimdi buraya da yemek masası koyacağım ortaya. Tamam. Ay şöyle düşürdüm. Benim ağrıdı. 1, 2, 1. Yarısı nereye gitti? 2, 2. Şöyle arıyorum, arıyorum. Arıyorum da bulamıyorum da. İki tane de bebek masası daha. Bunları koyayım bu sefer. Ama evde bir tane daha bebeğimiz var artık. Bebeğimiz var, benim çocuğumuz var ama onu nereye koyacağız? Bunu buraya koyacağız. Neyse, nereye koyacağız o zaman? Neyse. Onun da bir çözüm buluruz. O bazenleri şurada yemek yer. Şimdi duvar kağıdını göstereyim. Duvar kağıdı şu olsun. Yerde bu olsun. Evet. Tamam. Çok güzel oldu. Şu ses duydunuz mu? Pek. Havalar da birazcık ısınmaya başladı. O yüzden bunu koyacağım.
Yemek tarafını görüyorum ama giremiyorum ayrıca da. İlk önce buraya hazır yemekler koyuyorum. Niye bunlar üst üste giriyor her zaman? İnan ki en sinirim bozan şey tabakları. Şöyle şu tabakları şuraya koyuyorum. Şöyle meyveler. Bu arada 7 abone olmuşuz. Size çok teşekkür ederim. Bakın 8, 9, 10. Sadece 3 kişi daha abone olsun. 10 abone olalım. 10 abone olunca belki bana yorum böyle atarsanız Ne yapacağım biliyor musunuz?
Abla.
Şöyle iki tane daha meyve tabağı koydum. Şimdi de patates olmazsa olmaz. Şöyle patates bir sürü. Şuraya bir tane daha tezgah koyacağım. Çünkü tezgahımız çok küçük. Bakın mesela bu. Tamam. Şimdi artık özgürce yemek yapabilirim de. Birazcık şöyle. Ben de bunu birazcık şuraya çekelim. Böyle iyi. Tamam. Şöyle. Yemek yerine geri gidiyoruz. Artık dondurma koyabiliriz. Ama zeytin de koyalım. İlk önce. İlk önce zeytin. <laughs> Ekmekler dolaba koyulmaz. Şöyle ekmek koyuyorum. İçecek. Buraya içecek, oraya dondurma. Birazcık daha böyle atıştırmalık bir şeyler koyalım. 4 tane yeter. Bundan da 4 tane. 1, 2, 3. Bu da 4 olması lazım. Tamam. Bir tane dondurma buldum bile. Bundan tam 4 tane alıyorum.
5 tane hatta. Bir tane pasta koyayım. Bir de kura, bir de şu pastayı koyayım. Merak ettim. Hayır hayır, onun yerine şu pastayı koyayım. Dondurma. 4. 1, 2, 3, 4, 3, 4. Başka dondurma var mı? Yok. Tamam. Ama içecekten çok az koydum. Ketçap lazım değil. İçecekler buradaydı. Bir saattir içecek arıyorum ben. Şunu koyalım. Bir dakika. Böyle. Bunları koyuyorum. Tamam, dolabımız hazır. Dolabımızı koyalım. Şimdi gelirsek buraya. Şöyle bundan bir tane daha koyacağım. Tamam. Şimdi geliyoruz buraya. Eşyalara. Bir tane bundan, bakın ne buldum. Tada. Bunu buldum. Şöyle. Bak orada ne işin var? Şöyle koyuyorum. Aa, tabağın içine su girmiş. Neyse, iki tane bundan. Dur, şu tabakları unutmayayım. Unutmayayım. Şöyle. Bundan da ben burayı da hazırlayıp geleceğim. Yoksa part 2 olacak. Hemen hazırlayıp geleyim. Bye. Ve burası bitti, hazırladım. Buraya şey koydum. Bu meyveler şu şeyi için, bu ekmekler de şunun için. Bu bardaklar böyle. Buraya bazenleri kendi ellerimle pasta yapıyorum diye ve açıldı şu an kapağı. Neyse. Buraya şeyleri daha görmüşsünüz zaten şöyle. Tamam. Burası böyle kalsın bence. Hiç buraya uğraşmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Part 7 veya 8 mi desem bilmiyorum ki işte. Gelin diğer videoya, kaçırmayın. Ben kanala abone olmayı ve like atmayı. Görüşürüz.